Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyuncak paket açacağız. Kokuşkolar diye bir paket var. Seri bir açıyoruz. Broşürüne bakıyoruz. Böyle bir broşür var. Şöyle bir kutu var. Kutumuz yanlarında yuvarlaklar var. Evet. Broşürü de çok güzel karakterlerimiz var. Bakalım bize hangi karakterler çıktı. Çok değişik bir karakter çıktı. <laughs> Koyun gibi bir şey. Koç galiba. Evet. Burada kalemimize de koyalım. Kalem arkalıkları olarak da çıkıyor. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.